Herkese merhabalar. Birinci dönem birinci yazılı kampımız başlıyor Tonguç'um. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum. iki bin yirmi iki senesi başladı. Okul zili çaldı, derslerimize girdik ve öğrencilerimizden Çilek'ten, Nursima'dan, Zümra'dan yorumlar gelmeye başladı. Konuları matematikte anlıyorum ancak yeni soruları yapamıyorum. Yazılıya da az kaldı, bize yardım lütfen dedi. Nursima hocam yazılarım Kasım ayında başlıyor, lütfen yazılı hazırlık videoları gelsin dedi. Zümra yazılar ile ilgili videolar gelsin dedi. Bizler de sizlerden gelen yorumları çok dikkatli bir şekilde okuduk.
Hepsini okudunuz mu hocam?
Evet Tonguç'um, tüm yorumları dikkatli bir şekilde okuyoruz ve yazılı videolarımızı hazırladık ve altıncı sınıf birinci dönem birinci yazılı kampımız geliyor mükemmel bir şekilde. Matematikle başlıyoruz pazartesi günü, salı Türkçe, çarşamba fen, perşembe sosyal, cuma İngilizce, cumartesi dinle mükemmel bir şekilde yazılı provalarımız başlayacak. Burada Hayır Tonguç'um, yazılı sorularını ele geçirmedik.
Soruları mı ele geçirdiniz hocam?
Yazılı sorular esas da belli. Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına uygun bir şekilde devlet okullarındaki hocalarımız, kolejlerdeki hocalarımız, işte İmam Hatiplerdeki hocalarımız güzel bir şekilde soruları hazırlıyor. Zaten kazanımlardan çıkıyor sorular. Bizler de hem hocalarımızla görüştük.
Öğretmen arkadaşlarınız mı var hocam?
Tabii ki öğretmen arkadaşlarımız var. Biz öğretmensek arkadaşlarımız öğretmen. Onlarla görüştük. Öğretmen arkadaşlarımıza sorduk. Hocam matematikte nasıl sorarsınız, Türkçe'de nasıl sorarsınız diye. Bunlarla alakalı güzel güzel yazılı provalar hazırladık. Tonguç altıncı sınıf kanalında.
Aa, bizim kanalda.
Evet Tonguç'um, senin kendi kanalında mükemmel bir şekilde bu videolarımızı yayınlayacağız ve mükemmel bir şekilde yazılardan en iyi notları alacaksın. Ama bunun öncesinde sana bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Bazı tüyolar vermek istiyorum. Yazılı öncesi, yazılı sırasında ve yazılı sonrası yapman gereken bazı şeyler var. Birincisi, yazılı öncesinde ortamını düzenlemen lazım. Yani dağınık bir ortamda yazılara çalışırsan, ne kadar derslerini dinlemiş olsan da, videoları izlesen de belli konular kafanda dağılır gider. Dolayısıyla ortamını düzenleyeceksin. Konularını belirleyeceksin. Zaten Türkçe hocan, fen hocan, matematik hocan, sosyal öğretmenin, İngilizce öğretmenin hepsini sana tek tek konuları verecek. Ardından da notlarını okuman lazım. Yani sana okulda anlatılan derslerde defterine yazılmış notlar vardır. Onları mutlaka okumalısın ve tabii ki de bizim videolarımızı izleyerek mükemmel bir şekilde yazılara hazırlanmalısın. Yazılı sırasında moral bozan tiplerden uzak dur.
Çok zor olacak diyorlar.
Aynen senin söylediğin gibi çok zor soracak, işte çok zor olmuş diyen arkadaşların olabilir. Onlardan uzak dur. Onlara hiç takılmana bile gerek yok. Kopya çekmene de gerek yok. Çünkü sen çalıştın, gayret gösterdin. Yazılı sonrasında da ister yüz al, ister seksen al, ister elli al, ister altmış al. Hiç fark etmez. Eksiklerini not al. Hocanın kanaatini sakın sakın unutma. Yazılıdan sonra hocam ben buradaki eksiklerimi nasıl kapatabilirim diye mutlaka hocalarınla, öğretmenlerinle görüş ve güzel bir şekilde derslerini dinlemeye devam et. Ve yazılı kampından da en yüksek verimle e, hazırlanmış olacaksın Tonguç evladım benim. Arkadaşlarımızdan bir soru daha geliyor. Yazılar için hangi kaynağı kullanmalıyım diye. Şimdi biliyorsun ki Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları, hocaların dersi anlattığı dersler, bizim videolarımız hepsi aynı kaynaktan besleniyor. Esasında Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarından besleniyor. Bizler de yine birinci dönem birinci yazılılar için mükemmel bir kitap hazırladık. Yazılı notları. Bu geçen sene birçok öğrencimizin yazılılardan iyi notlara ulaşmasını sağladı. Hem birinci yazılı için hem de ikinci yazılı için bu notları kullanabilirsin. Burada Türkçe, matematik, fen, din, sosyal, İngilizce yazılılarda yüksek not hedefleyenler için güzel bir kitap hazırladık. Nasıl kitabımızın işleyişi söyleyeyim. Mesela diyelim ki şöyle başka bir ders açacağım. Mesela matematik. Matematikte öncelikle sana kavramlar, formüller veriyoruz. Sonrasında kesin çıkar, hoca sorar, işte buradan soru gelir gibi bölümlerle konuları öğretiyoruz. Ardından da Kazanım kontrolleri var. Yani işte tam sayıları karşılaştırabilir ve sıralayabilirim. Bir tam sayının mutlak değerini belirleyebilirim. İşte iki kesirin bölme işlemini yapabilirim diye tek tek kendini bir kez daha kontrol etmiş oluyorsun. Ya da diyelim ki sosyal bilgilerde önce kavramları görüyoruz. İşte hak nedir, dil nedir, din nedir, ayrımcılık, kalıp yargı, ön yargı, özgürlük, sorumluluk. Sonra bunlarla alakalı yazılıda sorulur bölümleri, hoca sorar bölümleri var. Ardından da ardından da kazanım kontrolleriyle birlikte biz ve değerlerimiz, tarih yolculuğu güzel bir şekilde tekrar etmiş oluyorsun.
Kitapları nereden alabiliriz hocam?
Bunları aşağıdaki açıklamadaki linkten ulaşabilirsin Tonguç'um. Tonguç mağazadan ya da Tonguç kitapçılarından. Abi ben birinci dönem birinci yazılı notlarını istiyorum şeklinde söyleyip alabilirsin. Hem yazılı kampımızdaki videolarla hem okulda derslerini dikkatli bir şekilde dinleyerek hem de yazılı notlarıyla mükemmel.
Neden küçük hocam?
Bak bunu küçük bir şekilde yanında da taşıman için böyle küçük yaptık Tonguç'um. Neden küçük yaptık diye soruyorsun. Söyleyeyim. Bunun yanında böyle rahatça elinde götürebilirsin. Böylece yazılıdan önce okulda da güzel güzel derslerine çalışabilirsin. Hadi bakalım ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden yazılarına başarılar Tonguç'um.
Teşekkürler hocam. Görüşürüz.